Önce verilenleri gösterelim. Burada ikizkenar üçgen var. Aynı zamanda bu açılar birbirine eşit olduğuna göre FC, daha doğrusu CD hem açıortay hem kenarortay hem de yüksekliktir. Buradaki parçalar da birbirine eşit çıkacak. Aynı zamanda burası da eşit verilmiş. Tam E noktasından karşıya şuradaki DF'ye paralel olacak şekilde uzatalım. Burası orta nokta olduğu için ADF üçgeni ile buradaki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı 1 bölü 2. Öyleyse burası 1 iken şu parçanın uzunluğu 2 olacaktır. Burası buraya paralel olduğuna göre tersten bakacak olursak BDC üçgeni ile şuradaki BET üçgeni arasında da aynı şekilde benzerlik var. Yine E orta nokta olduğuna göre benzerlik oranı yine 1 bölü 2'dir. Burası 2 olduğuna göre tamamı bunun iki katı olan 4 olacaktır. 1 birim buradaysa 3 birim buradadır. FC'yi 3 olarak bulduk. Şimdi burası 2 eşit parça olduğuna göre şu parçalar da 2 eşit olacak. Buradan baktığımızda burada da 2 eşit parça var. Şunlar da birbirine eşit olacak. Geçişmeden burası 5, 5, 5 olarak 15'i 3 eşit parçaya böler. Şu ikisi eşit, bu ikisi eşit. Öyleyse hepsi birbirine eşit oldu. 3 eşit parçaya bölündü. AD'nin FC'ye oranı 5'in 3'e oranıdır. Doğru cevap A'dır.